Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dokuzlarla çarpma yönteminin e, böyle kolayını öğreteceğim. Mesela ikinci sınıfa gidenler veya üçe yeni geçenler falan olursa onlara e, göstereyim. Ben şimdi hemen bir kağıt ve kalem alıp geliyorum. Bir saniye. Evet, geldim arkadaşlar. Böyle defterim ve kalemim. Şimdi ben buraya dokuza yazıyorum. Yazarken de size söyleyeceğim. Çünkü ee, belki siz de yazarsınız. Söylüyorum. dokuz. Ondan sonra on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan. Şimdi şöyle öğreteceğim size arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dokuz, on sekiz, yirmi böyle gidiyor. Şimdi şu kısım var ya, bir saniye ben orayı bir çizeyim. Ee, böyle çok yaratıcı bir çözüm bu. Çizdim. Şu yuvarlak içine aldığım kısımlar var ya, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır diye gidiyor. Ondan tutabilirsiniz. Şöyle gidiyor. dokuz, sekiz, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bakın. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dokuz da var sayın. Dur, dokuz da çizeyim ben. dokuzu da alalım içine. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır diye. Burada ise bir artıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Art. Azal yazdım. Azalt. Şimdi kötü oldu. Şuraya bir daha yazayım. Arkadaşlar bu arada e, like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumda yazın bu arada. Gördüğünüz gibi bu taraf artıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye. Bu taraf ise azalıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfıra kadar. Bu sıfırdan başlamıyor. Öyle olsaydı sıfır sekiz olurdu.
Ee, bu kadar arkadaşlar anlatacağım şeyler. Fakat İngilizcemden size bir şarkı e, okuyorum. Do you dance? Do you run? Do you play? Do you, do you, do you, do you? Yes, I do. Do you dance? Do you run? Do you play? Do you, do you, do you, do you? No, I don't. Arkadaşlar, videoyu durdurabilirsiniz. Ben hemen şuraya yazıyorum. Ben hemen şuraya yazıyorum. Do you dance? Bu arada ben söyleyeyim yazarken. Do you dance? Do you Do you ee, neydi arkadaşlar? Run. Do you play? Do you, do you, do you, do you know? Yes, I do. You play? Do you, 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 do you? Yes, I do. Beş dakika olmuş. I do. Çarpı çarpı. No, I don't. I don't. T ayrı. Arkadaşlar e, ben buraya yazdım. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ben size birkaç tane daha şey yapacağım. Taktik öğreteceğim. Başka şeylerle ilgili. Nerede o sayfamız? Hemen bulayım. Düştü yere çünkü. Heh. Bakın burada okuyabilirsiniz. Ben durdurayım. Devam edelim arkadaşlarım. Şimdi size bir çizim taktiği göstereceğim. Önce ben bir çizeyim tabii.
He. on altıdan köpek çizme. Aslında bunu farklı yapanlar da var. Tavşana benzer. Tamam, tavşan çizelim. At gibi oldu. Bir saniye arkadaşlar. Yeniden çizeceğim. Nasıl gülen yüz çizer herkes? Şöyle bir gülen yüz çizer. Bu mudur gülen yüz? Hayır. Göz çizelim önce, durun. Göz. Ben belki size göre kötü çiziyorumdur. Şöyle. Ya bu kadar. Ya bu kadar abi. <laughs> Şu üstteki yok arkadaşlar. Bu değil. Bu. Hadi A S M R videolar yapalım. Başla. Küçük bir burun.